Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Iğdır F K'nın ev sahibi olarak karşılaştığı maçlarda genellikle gol yollarında etkin olduğunu ve pek çok gol pozisyonu bulduğunu gözlemleyebiliriz. Ancak savunmalarında bazı zaaflar da var ki bu da onların puan kaybına yol açıyor. Amed S K'nın ise deplasmanda daha tutuk bir futbol sergilendiğini ve oyun disiplinini korumakta zorlandığını söyleyebiliriz. Onların da gol yediği maçlar nispeten fazla. Bu verilere dayanarak Iğdır F K'nın bir üstünlük kuracağını, ancak defans hatasından dolayı gol yiyebileceğini öngörüyorum. Bu tespitler ışığında genç ve hırslı bir maç izleyeceğimizi tahmin ediyorum. Tahmin M S bir oran bir nokta seksen üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.